Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya'dan ziyaret. Ankara Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili ve Kırşehirli hemşerimiz Yıldırım Kaya Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaret etti. Yıldırım Kaya ziyaretinde yaptığı açıklamada, 30 yıla yakın yayın hayatını sürdüren Ahi Televizyonu her zaman ilkeli, doğru, dürüst habercilik yapma yolunda devam ediyor. Halkın sesi olan Ahi Televizyonu halkın sorunlarını gündeme taşıyor. İlkeli yayın hayatından ödün vermeden her geçen hızlı adımlarla devam ediyor. Yıldırım Kaya konuşmasında, daha önce ilimiz Kırşehir'de belediye başkanlığı yapan merhum Doktor Cahit Gürses'in vefatı beni derinden üzdü. Ve bugün Kırşehir Belediyesi önünde düzenlenen programa katılarak Doktor Cahit Gürses'in cenazesine katıldım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Kırşehir halkına başsağlığını mesajını ileterek, bu acıyı Kırşehir halkıyla birlikte derinden yaşadığını dile getirdiğini aktardı. Doktor Cahit Gürses Kırşehir halkına ve Türkiye'ye örnek olacak bir belediyecilik anlayışının hizmet etmek için göreve talip olduğunu açıklamıştı. İşte 32 yıl önce Kırşehir'e kattıkları ile unutulmazlar arasına girdi, Doktor Cahit Gürses'i hiç unutmayacağız dedi. Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan da Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya'ya ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı sohbet ve bilgi alışverişiyle devam etti.